Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar korku oyunu oynuyoruz. Korku oyununa da bulaştık arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ilginç bir korku oyunu. Nasıl bir oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte üstte 20 tane altın var. Onları toplayacağım arkadaşlar herhalde. Orada gözüküyor. Bir tane bulduk direkt. Al. Şunlar açılıyor mu? Açılıyor herhalde. Şunlar açılmadı. Yakına gidince mi? Buradan da bir tane bulduk. 2. Şimdi dışarı çıkabileceğiz mi? Onun avradı. Şu ne? Göz alabiliyoruz mu? Alıyor muyuz? Göz aldık bir tane. Ne işe yarıyor? Bilmiyorum. İlerliyoruz. Ben nereye gidiyorum? Şurada var mı bir şey? Vallahi arkadaşlar acayip korkuyorum. Aldık bunu yine. Oğlum çok korkuyorum ya. Oyunu kontrol etmesi çok zor. Ben neredeyim? Geldiğim yer mi burası? Yok. Aşağı mı yukarı mı? Aşağı mı yukarı mı? Arkadaşlar aşağı ineceğim ya. İnşallah bir şey çıkmaz. Bir şey çıkarsa tableti yere fırlatır. Onu ne? Ne lan? Arkadaşlar hareket ediyor. Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Kaç diyor, kimden kaçacağım? Şu an kaçtık da. Ben canavarı görmek istiyorum ya. Kaç diyecek mi? Kaç diyor. Onu. Oğlum bu mu ya? Ben senin sıfatına sıçayım ya. Ben senin tipine sıçayım. Bu mu Allah aşkına ya? Allah aşkına. Arkadaşlar görmüş oldum, görmek istiyordum. Canavarı görmüş olduk. Arkadaşlar bu arada oyunu yanınca en baştan başlayınca her şeyimiz sıfırlanıyormuş. Baksanıza. Her şeyimiz sıfırlandı. İki tane şundan vardı. Arkadaşlar bu bölümün ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu birinci bölümü arkadaşlar 10 like gelsin. 10 like gelmesi lazım. Arkadaşlar 10 like istiyorum ya. Lütfen kırmayın, 10 like atın. Bu ne, kitap alınıyor mu? Yok, alınmıyor herhalde. En baştan. Bu sefer arkadaşlar yukarı çıkacağım. Şuraya çıkma vardı. Bir tane geldi mi? Bu sefer gelmedi. Şunu açalım, belki buradan girer.
Devam et. Ha, iki tane oldu. Arkadaşlar bu sefer şuraya da gireyim ya. Buralara hiç girmedim. Bu ne oğlum? Evde kavga çıkmış. Ölüm meselesi çıkmış. Herkes birbirine vurmuş herhalde. Anana bıçak falan var. Oh mis. Düşünsenize tek bir oyunu bitiyor. Öyle bir şey asla olamaz. Zaten ben oyunun yarısında bırakırım. Buralar açılmıyor. Bu kadar mı mutfak? Ne oldu? Oyun. Ne oluyor lan? Ona bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oluyor? Deprem oluyor. Birisi ağlıyor. Ses geldi. Abi bu nasıl oyun? Çıkayım mı? Ben kendi yerimize geldim. Öldüm, bokuma karıştı vallahi billah. Oğlum ne oldu lan az önce? Az önce ne oldu lan? Bunlar ne? Hikaye görüntüde. Bu ne? Mutfağa ben bir daha girmeyeceğim arkadaşlar. Daha öyle devam etmiyor değil mi? Ben dışarı şimdi nasıl çıkacağım ya? Tamam, şu an bir şey yok. Bak bir şey yok. Kapı. Şu an bir sesler geliyor. Hiç odaya falan girmeyeceğim. Üst kata çıkıyorum. Bak bir şey çıkmasın. Ana avrat söverim. Ya işte böyle abi. Bir şey çıkmasın ya. Çok iyi. Aşağı katta salak. Ben yukarıdayım. Ne oldu lan canavar? Sen beni mi arıyorsun? Sen beni takip etmiyorsun. Ama takip etse kaçlar. Oğlum bak. Şu fareye bak. Siz haber mi veriyorsunuz lan? Fareyi takip edeyim mi lan? Vallahi haber veriyorlar var ya. Heh, başladık yine. Boku yedik. Ben mi ağlıyorum lan? Abi şu an göt korkusundan çok korkuyorum. Burası neresi?
Ne oluyor oğlum? Bir tanesini gireceğim. Lan o nerelere geldik? Oha maşallah Allah. Çok iyi. 4 5. Hadi 6'yı da alamadı bir türlü. 6. Bir şey çıkmasam valla buraya giremiyorum. Kapıyı açmak için bir aracı ihtiyacım var. Neye ihtiyacım var? Burada ne var ki acaba? Yine bak ses gelmeye başladı ya. Ya abi şu ses gelmesin vallahi çok korkuyorum ya. Ya ben güvendeyim herhalde. Var ya. Burada bir şey yok. Çok iyi. Bak bir şey çıkmasın. Bir de sol tarafa girelim. Oha burası ne? Yukarı çıkalım burada. Gizli bir bölge. Lan burası nasıl bir yer? 8 oldu. Bak yine ses geldi. Herhalde arkadaşlar ağlayan var ya biziz. Abi. Burada bir şey var mı? Bir şey çıkmasın. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şuraya gideceğim. Çıktık burada. Şunu alalım. Tipsize bak. Tipsizler abi bu. Sakallı Mahmut abi. Şu tipsiz sarışın Mahmut abi deyince. Şu kıza bak lan. Kel Mahmut. Oyun baka girdi, hareket etmiyor. Ne oldu bu kendi kendine? Tablet de kafa yedi. Heh. Burası neresi? Burası geldiğim yer. Boş ver aşağı inmeyelim.
Bak yine fare çıkıyorum, siz neden geziyorsunuz? Kan eli var. Hı. Ana. Sizlere bak, yamuldular. Bu ne oğlum? İpucu o tarafa doğru git diyorlar. Bu ağaçta sola doğru git diyorlar. Bak her şeyi çözüyorum. Bak bir şey çıkarsa her tarafı kırarım ha. Ama bak ağaç oraya gösteriyor. Buraya gidiyoruz. Buradan sola. Açılmadı bu kapı. Bu kapıda. Bunlar açılmıyor. Nereye getirdiler lan? Oğlum bizim aynı yere gelmedik mi? Üst kat bu kadar herhalde. Aşağı kata ineceğim. Onun silah falan yok. Abi onun sesi geliyor. Kendisi bir yok ya. Allah. Gözü aldık. Aşağı kata ineceğim arkadaşlar şimdi. Ya bak şu ses duymuyor mu ya? Zaten ağlıyor. Buraya ben herhalde hiç girmedim. O içki falan içilmiş burada. Burada kopulmuş. Evet. Bir şey yok. Burada bu çıktı. Evet. Şu anda bak ne sallanıyor. Oğlum ben nerelere çıkıyorum? Bak. Şu an acayip korkuyorum. Bir şey önüme çıkarsa valla kafasına tekme yer. Yürek yedik, aşağı kata iniyoruz. Abi böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. En sonunda aşağı kata iniyoruz. Zaten o da yukarı geliyormuş hayvan herif. Arkadaşlar ağzıma sıçtı ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye. Bye.